Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahhamtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri yefkahu kavli. Vahlul ukdeten min lisani ve fevvid emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudahale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli min ledünke sultanen nasira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Kullema ihtelefel melavan ve takebel asran ve kerrerel cedidan ve istekbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervahe ehli beytihim minnet tahiyyete ve selam. Verham ve barik ve sellim aleyh ve aleyhim kesiran kesiran ila yevmil haşr vel karar. Vağfir lena verhamna vel tufbina ya ilahına bi kulli salatin minha. Amin. Ayet-el Kübra'yı okuyorduk. Değişik mertebelerde dolaştı. Kainattan yaratıcısını soran bir seyyahın şahit olduğu, fikri seyahatinde şahit olduğu olayları biz de onun da hayalen takip edip beraberce kainattan yaratıcımızı sorup yaratıcısını soran seyyahın şahit olduğu olaylara biz de şahit oluyorduk. Dedi ki sonra kemalat-ı insaniyenin, insanların mükemmelliğinin en mühimi ve en büyüğü, belki yani kesinlikle bir cümle kemalat-ı insaniyenin, insanın mükemmelliğinin kaynağı ve esası imanı billah'tan, Allah'a iman etmekten ve marifetullah, onu tanıyıp bilmekten meydana gelen, doğan muhabbetullah olduğunu bilen, muhabbetullah, ona muhabbet etme, sevgi duyma olduğunu bilen dünya seyyahı, bütün kuvvetiyle, bütün letaifiyle, imanın kuvvetinde ve marifetin, Allah'ı tanıma ve bilmenin inkişafında daha ziyade terakki etmesini, daha da yok mu, daha daha ziyade terakki etmesini istemek fikriyle başını kaldırdı, semavata baktı. Madem kainatta en kıymetli şey hayattır, hayat olmasa hiçbir şey olmaz. Kainatta en kıymetli şey hayattır.
Ve kainatın mevcudatı, kainatta olan, yaratılmış olan her şey mevcudatı hayata müsahhardır. Hayata hizmetçidir. Hepsi hayatlıdır. Madem hayat sahiplerinin en kıymetlileri ruh sahipleridir. Ruh sahiplerinin en kıymetlisi de şuur sahipleridir. Hem hayatlı, hem ruhlu, hem şuurlu. Madem bu kıymetdarlık için küre-i zeminin, dünyamızın hayat sahipleri, zihayatları her asırda, her senede, asırda da dolar boşalır, her senede de dolar boşalır. Yani bugün doğan insan 100 yıl sonra burada olmaz, dolar boşalır. Bu baharda açılanlar gelecek baharda olmaz, devamlı dolar boşalır. Yani hayat mutlak, her taraf hayatla dopdoludur. Elbette ve herhalde bu muhteşem, bu şöhretli, bu müzeyyen, bu süslü semavatın, başımızı yukarıya kaldırıp baktığı zaman bu süslü semavatın dahi kendine münasip ahalisi ve sakinleri, orada yaşayanları da vardır. Zihayat, ziruh ve zişurlardan vardır oralarda da. Huzur-u Muhammedi'de Efendimizin huzurunda sahabelere görünen Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın temessülü gibi cisimlenerek görünmesi gibi, evet Efendimiz gördü ama sahabelere de göründüğü gibi melaikeleri görmek, onlarla konuşmak, meleklerle konuşmak, hadiseleri, oralarda olan hadiseleri, buralarda olan hadiseleri tevatür suretinde, gerçek, doğru, kesin haber suretinde eskiden beri nakil ve rivayet ediliyor. Öyleyse keşke ben semavat ehliyle dahi görüşseydim, onların ne fikirde olduklarını bilseydim. Çünkü kainatın yaratıcısı hakkında en mühim söz onlarındır diye düşünürken birden semavi bir ses işitti. Madem bizimle görüşmek ve dersimizi dinlemek istersin, madem öyledir, bil ki, şunu bil ki, başta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Mucizil Beyan olarak, beyanları, açıklamaları, mucize olan Kur'an olarak bütün peygamberlere, bizim vasıtamızla gelen imani meselelere evvela biz iman etmişizdir.
hem insanlara temessül edip görünen, insanlara cisimlenerek görünen ve bizlerden olan bütün ervah-ı tayyibe, bütün temiz ruhlar istisnasız olarak hepimiz beraber bu kainat halikinin, bu kainatın yaratıcısının vücubu vücuduna, mutlak varlığına ve vahdetine, birliğine, sıfatı kutsiyesine, yedi sıfatına, onun hayatlı olduğuna, ezeli ve ebedi hayat sahibi olduğuna, onun ilminin her şeyi kuşattığına, onun kudretinin sınırsız kudret sahibi olduğuna, onun semine, her şeyi gördüğüne, her şeyi işittiğine şahidiz. Şehadet edip birbirine muvafık, birbirine uygun olarak ihbar etmişlerdir bu meleklerde. Bu hadsiz haber vermişlerdir. Bu hadsiz haberlerin birbirine uygunluğu güneş gibi sana bir rehberdir. Hepimiz aynı şeyi söylüyoruz, bir rehberdir dediklerini bildi ve onun nuru imanı parladı. İman nuru parladı, zeminden göklere çıktı. Burada kısa bir şeyle bir araya gireyim derim. Hani bütün alemi dolaştı hal diliyle kainat, insanlar, insanların en meşhurlar olan peygamberler, şimdi de melekleri dolaşıyoruz. Kainatta yaratılmış olan her şey Allah vardır, birdir, mutlak vardır, tektir o dediler. Şimdi bu kadar gerçek, bu kadar çok haber aldık. Evet inandı ama daha yok mu? Helmin mezit sırrıyla devam ediyor inşallah o yolcu. Şimdi yolda giderken gittiğimiz yolda birisi dese ki bize burada bir kaza almış, trafik kapalı orada. Çok daha uzak bir yer bile olsa o yoldan gitmeyiz de, çok yakın olsa bile o yoldan gitmeyiz de kaza var, trafik kapanmış, daha uzak bir yola gideriz. Bir tek kişinin söylediği yanlış olabilir, eksik olabilir, yalan olabilir. Ama yalan söylemesi ihtimali olmayan gözümüzün önünde mucize olarak kainatta gördüğümüz olaylar, semada gördüğümüz olaylar, peygamberler Allah vardır, birdir diyorlar. Rabbim inşallah o birliğini, varlığını bize de gözümüzle görmüş gibi tasdik ettirsin inşallah. İşte göz dediklerini bildi ve onun iman nuru parladı, zeminden göklere çıktı. İşte bu yolcunun semavat meleklerle o kadar dopdoludur ki ruhaniyet bahsinde 29. sözde Üstad Hazretleri anlatır. Her meleğe, yağmur tanesini indiren bir meleğe, dünyanın kurulduğundan bugüne kadar Bir yağmur tanesini bir melek indirir, kıyamete kadar da bir daha sıra gelmez. O kadar hayatlı varlıkları kainat, evet o kadar, burası dünya, kainatın yanında bir toplu iğneye kadar bile yer kaplamazken bu kadar dop doluysa kainat da oralara uygun kişi yaratılmış meleklerle dop doludur der 29. sözde. İnşallah bir başka zaman onu da okuruz. İşte bu yolcunun meleklerden aldığı derse kısa bir işaret olarak, yani hepsi beraber la ilahe illahu, biz onlara, peygamberlere de, onlara gelen kitapları zaten biz vahiy vasıtasıyla Cebrail aleyhisselam getirdi. Diğerleri de biz onların getirdiklerine de yaptıklarına da şahidiz denilmiştir. Sonra o pür merak ve pür iştiyak misafir meraklı ve iştiyak sahibi olan misafir, cismani ve maddi cihetinde, cismani yönünde şehadet aleminin ve maddi yönünde kendine mahsus dilleriyle ve lisanlı halleriyle ders aldığından gayb alemi ve barzah aleminde dahi mütalaa ile bir seyahat ve taharri hakikatleri incelemek arzu ederken peygamberlere uğradı demiştik. Evet, gene elimdeki şeyde dediklerine şahit oldu dedi. Evet. Acaba gayb alemi ne diyor diye merakla o kapıyı araladı. Bu cismani alem şehadette bu kadar zinetli, bu kadar süslü, sanatlı, hadsiz masnunlarda süslenmişse mutlaka bu alemlerde, göklerde hayatlı masnularla dop doludur dedi. Tatlı ve süslü, kendini tanıttırmak, zinetli, sanatlı, hadsiz sanat eserleriyle kendini tanıttırmak, bu kadar tatlı ve süslü, nihayetsiz nimetleriyle kendini sevdirmek, bu kadar mucizeli, başkasının yapması mümkün olmayan meharetli, hesapsız eserleriyle, ustalık isteyen eserleriyle, sadece kainatta değil, yeryüzündeki eserlerde hepsi mucizeli, hepsinde insanların yapması mümkün olmayan şeyler bildirmek kabilinden, konuşmadan ve daha zahir bir tarzda fiilen isteyen hal diliyle bildiren bizzat, Konuşmaktan, sözden daha açık bir tarzda fiilen işleriyle bildiren, hal diliyle bildiren bir zat, gayb perdesi tarafında bulunduğunu bilbedahe anlaşılıyor, açıklıkla anlaşılıyor dedi. Elbette her halde fiilen ve halen olduğu gibi sözleriyle de ve konuşmasıyla da dahi o zat kendisini tanıttırır, konuşturur. Evet, kainatta yarattığı eserleriyle görüyoruz, tanıyoruz. Bunu kimse yapamaz, Allah vardır, birdir, o yapar diyoruz. Bunun dışında da diyor ki sadece yaptıklarıyla değil, sözleriyle de, konuşmasıyla da dahi kendisini tanıttırır, sevdirir. Öyleyse alemi gayb cihetinde onu onun tezahüratından bilmeliyiz dedi. Alemi gayb cihetinde de onu görünmesinden, tezahür etmesinden bilmeliyiz dedi. Kalbi içeriye girdi, akıl gözüyle gördü ki gayet kuvvetli bir tezahüratla vahiylerin hakikati gayb alemi tarafında her zaman hükmediyor. Kainatın mahlukatının şahitliklerinden çok kuvvetli bir şahitlikle Allah'ın varlığını ve birliğini gayb alemlerinden vahiy ve ilham hakikatleriyle, vahiyle ve ilhamla, peygamberlere vahiyle, büyük zatlara da veyahut da normal insanlara da ilham hakikatleriyle geliyor. Göndermiş olduğu vahiyler Allah Celle Celaluhu'nun konuşmasıdır. İlhamlar Allah Celle Celaluhu'nun konuşmasıdır. Kendini, Allah Celle Celaluhu kendini, vücut ve vahdetini, varlığını ve birliğini yalnız yaratmış olduğu masnuların sanat eserlerinin şahitliğine bırakmıyor. Kendisi kendine layık ezeli sözlerle konuşuyor. Her yerde ilim ve kudretiyle, her yerde ilim ve kudretiyle hazır ve nazırın kelamı sözleri dahi hadsizdir, sınırsızdır, sayısızdır. Bazı peygamberlere kitaplar, dört büyük peygambere, diğerlerine de sayfalar göndermiştir. Sınırsızdır. O sözlerinin manası onu bildirdiği gibi onu sıfatlarıyla da bildiriyor.